Herkese merhaba. Kendini sıkılmış mı hissediyorsun? O zaman Örümcek Abi kanalına abone olup videoları izleyebilirsin. Hepinize iyi eğlenceler. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün orman parkurundayız. Yine çok sevilen bir parkurumuz. Bugün 2018 model arabalar bizlerle. Tamam mı? 2018 yılında çıkmış çok güzel arabalarımız var. Gerçekten bayağı başarılı, hızlı, spor, SUV, karışık. Önce bir Ford Mustang'i gördünüz. Hemen burada Lamborghini Huracan Performante var. Çok hızlı bir araç. Burada yine SUV'ların kralı Porsche Cayenne'i gördünüz. Burada yine süper arabalardan Ferrari 812 Superfast. Burada Honda Civic Type R var. Muhteşem bir araba. Ve kral burada BMW M5. Bugün gerçekten 2018 model arabalar baya baya iyi. Onu söyleyeyim. Favori arabanızı iyi seçin. Orman parkurunu hafife almayın. Baya bir zorlanacaklar bugün. Şimdi ilk olarak Baldi başlıyor biliyor. Baldi'ye var ya. Baldi başlasın demeden kendi direkt zaten başlıyor. Öyle bir şey, aceleci, sabırsız biri. Baldi şu an için Lamborghini Huracan Performante'yi izliyorsunuz orman parkurunda. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Baldi, göster gücünü dostum. Hadi bakalım. Şimdi ilk dönüş başarılı. Atlayış gelecek. Burada çok fazla diskalifiye olan oluyordu hatırlıyorsanız. Direkt şu sol tarafa düşüyorlardı ve diskalifiye etmek durumunda kalıyordum. Çünkü kural böyle arkadaşlar. Şu an iyi gidiyor. Ormanlık yola geldik bile. Dikkat. Aman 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 aman. Sakin sakin sakin. Sağ dönüş. Dön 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 dön. Güzel. Bir atlayış geldi. Başarılı. Devam ediyoruz. Sol tarafa doğru dönüş geldi. Lambo'dan muhteşem bir performans sergiliyor şu ana kadar Baldi. Umarım parkurda başarılı olur. Bir atlayış daha geldi. Bakın şu aşağı tarafa düşüp diskalifiye olanlar da oluyordu ama kurtardı, gördünüz mü? Direkt aşağı düşüp diskalifiye ediyorum çünkü dikkat etmesi lazım. Şu an için devam ediyor. Oo, birazcık camları kırdık. Sıkıntı yok, devam arkadaşlar. Bir atlayış daha geldi şu an için. Orman parkurunda durumlar biraz sıkıntılı mı? <laughs> Çok fazla vurdu arabayı. Baldi gerçekten fazla vurdu ama sanırım parkuru bitirecek gibi duruyor. Bir bakalım. Son atlayış geldi, bakıyoruz. Şu an gidiyor. Basket mi? <laughs> Muhteşemsin. Direkt içine girdi. Basket atar gibi geldi resmen. Muhteşem bir performans. Şimdi Demir Adam arabasına biniyor. Ford Mustang'i izleyeceğiz orman parkurunda. Bakalım neler yapacak. İzleyelim mi? Hadi bakalım. Demir Adam. Örümcek abi hadi bakalım. Ya vallahi bu parkuru çok seviyorum da biraz alışamadım bu parkura. Hadi bakalım, aman aman alışırsın sen. Sen yaparsın bu parkuru. Şimdi ilk atlayış geldi. Gelmez olaydı. Gelmez olaydı, gitti abi. Bunu dedim ben demin Baldi yarışırken. Buraya çok fazla düşüp diskalifiye olanlar var. Ve ilkini de görmüş olduk. Demir Adam maalesef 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 Diskalifiye oldu. Hem de fıstık gibi arabayla. Üçüncü arabamıza devam ediyoruz. Ferrari 812 Superfast'i izleyeceğiz. Muhteşem bir süper araba. Çok hızlı, çok pahalı ve bu 2018 model, 2018 yılında çıkmış bir araç. Bakalım neler olacak. Nasıl bir performans sergileyecek kaptan? İzleyelim ve görelim. Arabanın içine bir bakın öncelikle. Harika duruyor. Hadi bakalım başladık. Gazla. Gazla, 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 gazla. Şu ana kadar sadece bir araba bitirdi yanlış hatırlamıyorsam. Bir mi iki mi? 1 1 1 aynen. Sadece Baldi bitirebildi. Şu an 3. arabamızı yarışıyoruz çünkü 812 Superfast Ferrari. Bakalım neler yapacak. Şimdi ormanlık yola doğru geldik. Hatta ormana girdik. Haydi bakalım. Dikkat. Dikkat. Sakin. Buradan geçişler güzel. Oradan gitme. Yavaş yavaş yavaş. Nereye gidiyorsun? <laughs> Yoldan çıkıyordu. Dikkat etmesi lazım. Aman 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 sakin, güzel. Şu ana kadar iyi gidiyor. Yani bence bir problem gözükmüyor. Parkuru bitirme şansı oldukça yüksek. Bakalım, bir atlayış geldi bu arada. Sakın aşağı düşme. Hemen sola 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 sola, çok güzel. Abi frene basamayıp aşağı düşse diskalifiye olacak. Çok iyi gidiyorlar şu ana kadar. Oo, dönüş kral da. Vallahi muhteşemdi. Umarım devamı da böyle olur performansın. Atlayışımıza bakıyoruz. Gene çok iyi. Gene çok iyi. Gene çok iyi. Çok iyi. Vallahi ben herhalde bu saatten sonra parkuru bitiremeyeceği ihtimalini görmüyorum. Son atlayışı izleyeceğiz. Şimdi geldi. Bakıyoruz. Bakıyoruz nereye uçuyor. Yolun dışına mı çıkacak? Güzel. Ve işte budur. Lamborghini Huracan Performante'den sonra Ferrari 812 Superfast'te parkurda başarılı oldu. Dördüncü arabamız Porsche Cayenne Turbo. Bu da gene SUV'ların kralı. Yani muhteşem bir Jeep, SUV ne derseniz ismine, gerçekten çok güzel. 2018 model bir Porsche Cayenne karşınızda. Orman parkurunda neler yapar orasını bilemiyorum. <laughs> Onu hep beraber şimdi izleyeceğiz. Beraber göreceğiz. Gazla artık dostum. Heh. Çok fazla zaman kaybediyorlar başlarken. Umarım parkurda güzel bir iş çıkarır. Şu an Porsche bakalım neler yapacak arkadaşlar. İlk dönüş başarılı. Atlayışı izleyeceğiz. Sıkı tutunun. Şimdi geliyoruz. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel atladı. Sıkıntı yok. Devam. Sağa doğru. Dönüş. Başarılı. Devam. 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 Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Porsche Cayenne bu işin üstesinden gelir. Ben güveniyorum Porsche'ye. Gerçekten güzel araba. Aman. Aman. Sakin. Atlayış gene başarılı. Sol tarafa doğru dönüş. Bayağı bir iyi. Bayağı bir iyi hem de. Şimdi hızlanalım. Biraz hızlanma zamanı çünkü büyük bir yerden atlayacağız biliyorsunuz. Şimdi atlayış geldi. Umarım aşağı düşmez. Yok iyi, iyi. Aman arabaya çarpma. Güzel, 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 güzel. Vallahi muhteşem gidiyor Porsche Cayenne ya. Gerçekten çok güzel performans. Çok da iyi gidiyor. Batman'i tebrik ediyorum şimdiden. Ben bu saatten sonra parkuru bitiremeyeceği ihtimalini görmüyorum. Biraz kötü uçtu sanki. Oo, ön tarafını fena vurdu. Dur geri gel.
Ya geri gel bir. <laughs> Allah. Daha iyi. Hemen çarpıyor gene. Tekrardan devam ediyor şu an arkadaşlar. Porsche Cayenne'in performansı şu ana kadar iyi diyebilirim sizlere. Aman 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 aman. Sakin ve son atlayışta çok iyiydi. Aşağı düştükten sonra parkuru bitirecek Porsche Cayenne Turbo. Hop, bir de buraya vurdu. Biraz fazla vurdu ama ya. Onun dışında hiç sıkıntı yok. Porsche Cayenne ve Batman'in performansı oldukça iyiydi. Ben bayağı beğendim. Vallahi iyi. Favori arabanızı yazdınız değil mi? Yazmadıysanız şimdi de yazabilirsiniz. Biz şimdi devam edelim. 7. pardon 7. diyorum ya. 5. arabamız Honda Civic Type R ve Recep abi. Lan vallahi bitireceğim bak. Lan oğlum ne biçim düşüyorlar lan. Lan herkes diskalifiye oluyor ya. Vallahi bak. Recep abi yok be. Bir kişi diskalifiye oldu. Ne herkes diskalifiye olması. Recep abi de sallıyor ya. Bir kişi diskalifiye oldu. Sadece demir adam değil mi? Ben mi karıştırdım? Bir kişi diskalifiye oldu. Recep abi. Lan oğlum vallahi ben çok kişi gördüm. Vallahi ben karışmam. Çok kişi diskalifiye oldu. Recep abi sen rüyanda görürsün onu. Bir kişi diskalifiye oldu şu ana kadar. O da Ford Mustang ve demir adam diye yanlış hatırlamıyorsam şu sol tarafta bir yere düştü. Aynen bak dur. İleride görebilir miyiz? Aa, bu sol tarafta bir yerde işte. Sıkıntı yok. Recep abi izliyoruz Type R ile. Umarım parkurda başarılı olursun. Bir spin geldi. Oo, birazcık da vurdu hatta. <laughs> Sıkıntı yok. Devam ediyor Recep abi. Umarım parkurda bitirir. Yani Recep abi ben güveniyorum. Type R güzel bir araba çünkü. Bakalım göreceğiz. Neler olacak göreceğiz. Dikkat. Aman aman Recep abi. Aman Recep abi. Aman Recep abi. Sıkıntı yok. Şu an iyi bir hızlanma aldı Recep abi. Yardıra yardıra gidiyor. Bakalım. Şimdi atlayış geldi. Dikkat, çarpacak direğe. Aşağı düşme. Oo, kıl payı kurtardı. Var ya, direğin orada muhteşem geçti Recep abi ama gerçekten gidiyordu az kalsın. Ve şu an devam ediyor Recep abi. Bir atlayış geldi. Bu sefer çarpacak. Abi bu ne böyle? Helal olsun ha. Ne güzel geçiyor oralar öyle. Muhteşemsin Recep abi. Type R'ı izliyorsunuz. Bir atlayış daha geldi. Füze gibi arabaya. Vallahi muhteşem iş çıkardı. Yalnız biraz parkurun dışına mı? Sakin ol. Tamam geri gel, geri gel, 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 gel. Tamamdır. Çok güzel. Sıkıntı yok. Honda Civic Type R parkuru bitirdi. Aferin diyoruz. Gerçekten çok güzel. 4 araba, 4'ü de başarılı. Lambo, Ferrari, Porsche ve Honda. Bir arabamız kaldı. O da kral tabii ki. Sevilen bir araba. BMW ailesinin M5 modeli. Çok hızlı bir araç. Aynı zamanda çok da pahalı tabii ki arkadaşlar. İzleyeceğiz M5'i. Göreceğiz. Bakalım nasıl bir performans gösteriyor. Hep beraber hadi görelim bakalım. M5 karşınızda. Şu an örümceği izliyorsunuz. Umarım iyi iş çıkarır. Dönüş başarılı. Şimdi bir atlayış geldi. Yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Çıldıracağım abi. Demir adam da aynı hatayı yapıyor ya.
Yapma bunu be. M5 de gitti. Başarıların yanına gidiyor ya. Abi yapma bunu. En sevdiğim arabaydı belki de ama M5 maalesef diskalifiye oldu. Çok kötü oldu. Gerçekten kötü oldu diyebilirim. Bugün M5 ve Mustang diskalifiye oldu. 4 araba var. Lambo, Porsche, Ferrari ve Honda başarılı oldu. Umarım favori arabanız bu 4 arabadan bir tanesidir. Yazdınız değil mi? Güveniyorum sizlere. Hadi bakalım, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.